Evet, çocuklarla ilgili yine sıklıkla karşılaştığımız durumlardan bir tanesi de parmak emme, değil mi? Bu bizim kötü alışkanlıklar olarak adlandırdığımız alışkanlıklardan biri. Özellikle uzun süre devam ettiğinde birçok sıkıntılarını birlikte yaşayıp görüyoruz ve geri dönüşü de çok zor olabiliyor. Emzik olsa emziği uzaklaştırmak kolay ama parmak olunca hep çocuğun yanında bunu uzaklaştırmak hiç mümkün olmuyor. Biz pedodontistler ilk anda yakaladığımızda hem aileye hem çocuklara çok rahatlıkla bilgi verebiliyoruz, değil mi Gizem? Onları uyarıyoruz ama sonrasında neler yapıyoruz? <laughs>
Aslında şöyle hocam, biz ilk başta bizim dikkatimizi çeken şey üst çenenin V şeklinde olması, ön dişlerin, üst ön dişlerin fazla fırlak olması ve hasta eğer 4 yaşını geçtiyse artık bu problemin sadece dişleri değil kemikleri de etkilediğini göz önünde bulundurarak alışkanlık kırıcıları planlayabilmek için ortodontist arkadaşımızla birlikte muayenelerini tamamlıyoruz ve ortodontiye yönlendiriyoruz.
Evet, çünkü orada psikoloji de çok devreye giriyor, değil mi?
Evet.
Çocuğun ciddi bir psikolojik problemleri oluyor.
Maalesef.
Konuşması arkadaşlarından çok farklı oluyor. İşte orada ortodontinin çok hızlı bir şekilde devreye girmesi çok kıymetli.
Çok önemli. Ortodontinin de ilerleyebilmesi için ama öncelikle kesinlikle çocuğun bu tedaviye okey vermesi gerekiyor.
Aynen.
İstekli olması gerekiyor. Şimdi biz genellikle 4 yaşına kadar olan parmak emmeleri normal olarak kabul ediyoruz. Yani 4 yaşına kadar olan parmak emme 4 yaşından sonra bırakıldığı takdirde meydana gelen değişimlerin aslında düzelebileceğine inanıyoruz. Ama ne zaman ki 4 yaşından sonra bu parmak emme bırakılmadı ve 6 yaş, yine tekrardan söylüyoruz, alt keserlerin sürmesiyle beraber hala devam ediyorsa o zaman artık bu alışkanlığın bırakılması gerekiyor diyoruz ve hastamıza yardımcı olmak için de alışkanlık kırıcıları hastamıza uyguluyoruz. Bu alışkanlık kırıcılar sayesinde hasta parmağını ağız içerisine yerleştiremediği gibi o vakum etkisini de yapamayınca içeri soksa bile o vakum etkisi olmadığı için hasta bir süre sonra parmak emmeden vazgeçmiş oluyor.
Vazgeç.
Ama tabii ki en önemli şey hastanın istekli olması. Bu noktada aileler tabii ki ve pedodontistler çok önemli rol oynuyor ki çocuğu koopere etsinler.